Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, sarı lacivertliler ilgili ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olun, artık Fenerbahçe'den bilgiler içeren videoları her zaman paylaşıyoruz. Edin Dzeko, en önemli şey pes etmememizdi. Fenerbahçe'nin golcüsü Edin Dzeko, takımının Trabzonspor'a 3-2 yenildiği karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. Dzeko, en önemli şey kırmızı karta rağmen pes etmememizdi dedi. Trendyol Süper Lig'in 11. haftasında Fenerbahçe ile Trabzonspor karşı karşıya geldi. Açık mavi takım, klasikten 3-2'lik galibiyetle ayrıldı. Fenerbahçe'nin Bosnalı golcüsü Edin Dzeko, karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. İşte Dzeko'nun sözleri. Bugün nedense işler istediğimiz gibi gitmedi. Yaptıkları ilk şey gol atmak oldu. Bir planları vardı ve bu açıktı. Uzun top oynadılar ve ikinci topu kazanmaya çalıştılar. Bugün en önemli şey kırmızı karta rağmen pes etmemekti, işte İsmail Kartal'ın açıklamaları. Maça iyi başladık, maçın başında baskı altında oynadık. İlk yarıda bir kez kalemize ulaştılar ve o top gol oldu. İlk yarıda 22 kez top rakip ceza sahasına girdi. İkinci yarıda beklenmedik bir şekilde arka arkaya iki gol yedik ve bu bizi şok etti. Oyuna ağırlık vererek penaltılarda iki gol atmayı başardık. Başka pozisyonlar da vardı ama olmadı. Rakip takım zaman zaman oyunu yavaşlattı. Arkadan uzun topların olduğu pozisyonlar aradılar. Bunu biliyorduk, üzerinde çalıştık. Beklenmedik anlarda şok edici goller yedik. Maçı 10 kişiyle bırakmadık. Yolumuza devam edeceğiz. Bu maçtan ders alacağız ve sabırsızlıkla bekliyoruz. Bu içerik sizin için anlamlıysa yorumlarınızı bırakın çünkü yorumlarınız çok önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.